Merhaba sevgili beni izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere narsisizmin tedavisinden bahsetmek istiyorum. Hangi aşamalarda tedavi olunur? Bunun için ne yapılması gerekiyor? Birincisi efendim, şunu netleştirelim. Bir narsisisti psikoloğa gitmesine ikna edemezsiniz. Çünkü biliyorsunuz alay ederler, gitmek istemezler. Yani ben deli miyim ki psikoloğa gideyim derler. İkincisi, eğer ikna ettiyseniz bile bir narsisist psikolog terapilerine giderek iyileşmez. Neden? Çünkü bir psikolog terapisine gittiğiniz zaman sen değişmek istiyor musun, sen iyileşmek istiyor musun sorusunu sorar. Bunu kabul ettiğiniz anda değişime başlarsınız. Yani bir psikoloğun sihirli bir değneği yok ki sizi bir yani sizi demeyeyim de bir narsisisti iyileştirip oradan normal bir ruh haline kavuştursun. Bu yüzden ne yapacağız efendim? İlk önce narsisistin hastalığı nedir? Narsisistler duygularını inkar eden kişilerdir. Onları inkar eden, onları gömen, onları görmemezlikten gelen, onları gizleyen insanlardır. Şimdi böyle olduğu zaman biz kime yöneleceğiz? Biyoenerji uzmanlarına yöneleceğiz. Birçoğunuz duymuşsunuzdur bizim 7 tane çakramızdan. 7 tane çakramız vardır. Şimdi bu biyoenerji uzman kişiler ne yapar? O blokaja edilmiş çakralarımızı açarlar. Bu narsisistin çakraları blokaj olmuştur. Çünkü duygularını bastırdığı için, inkar ettiği için, birçok duygularını yaşamadığı için o blokaj haline gelmiştir. Onların açılması gerekiyor. Oysa ki bu psikologların yapacağı iş değildir. Bana hatta birçok insanlar yorumda da yazıyorlar. Ben kendimin narsist olduğunu düşünüyorum. İnsanlar tarafından sevilmiyorum. Sizin anlattığınız birçok özellikleri de taşıyorum. Ne yapabilirim diye. Ben orada yorumlarda birkaçına cevap verdim. Hani yani kısa bir şekilde. Ama bugün de böyle bir video çekmek istedim. Çünkü yorumları herkes görmemeyebilir ama böyle video olduğu zaman herkesin izleme şansı olur diye. Orada işte biyoenerji uzmanına başvurmanız gerektiğini ben anlattım. Ondan sonra arada birileri yazmış işte psikologlar düzeltemez mi, birazcık bilime saygı diye. Ama bilime saygısı olan bir insan olarak ben burada bilimin sadece psikoloji tarafıyla limitlemiyorum. Daha bir geniş olarak görüyorum. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi ben burada size 7 tane çakramızdan bahsetmek istiyorum. Biyoenerji uzmanları bunun üzerine, çakralar üzerine çalışırlar. Bunu evde kendiniz de deneyimleyebilirsiniz. Eğer dersiniz ki ben deneyimledim, yapamadım, herhangi bir sonuç alamadım. İşte o zaman biyoenerji uzmanına başvurabilirsiniz narsisistin iyileşmesi için. Şimdi en tepedeki çakramız biliyorsunuz Biz buna taç çakrası diyoruz. Başımızın üzerinde olan yukarıya açılan enerji girişidir. Bunun rengi de mordur. Neden bu renkleri detaylı veriyorum? En sonunda çünkü tedavisinden bahsedeceğim. Bunları not alırsanız videonun son kısmında tedaviden bahsettiğimde bunları kullanabilirsiniz. Birinci çakramız dedik taç çakrası. Enerjimizin giriş alanı, rengi de mor. Eğer bu çakra fazla çalışıyorsa depresyon, hayal kırıklıkları yaşayabilir bir insan. Eğer bir şeyi fark ettiyseniz hayatınızdaki narsisist çoğu zaman depresyondur. Yani birçok narsisistler depresyon yaşarlar. Eğer bu çakra az çalışıyor ise özellikle kanser veya ölümcül çok kötü hastalıklara neden olabilirler. Neden? Çünkü yaşama sevincini kaybediyor insan. Eğer bu çakra dengede ise insan evreni ve kendini tanır. Genelde bu çakramız hissetmeyle alakalıdır. Taşı da ametisttir bu arada. Kokusu günlük, reyhan, ses olarak da sessizlik. Bu enerjinin bölgelerinde biri bile tıkalı olduğunda dengemiz bozulur, hastalık ve yaşlılık belirtileri ortaya çıkmaya başlar. İkinci çakramız efendim şu üçüncü göz dediğimiz çakrası. Rengi laciverttir. Serotonin mutluluk hormonumuzu işaret eden, sağlayan hipofiz bezinin bulunduğu alandır. Şu iki kaşımızın arasında bulunur. Eğer bu çakra fazla çalışıyorsa insan çok egoist olur, egoisttir, maddiyatçı davranır. İhtiyacını gidermek için de sürekli başkalarını etkilemeye, onların huzurunu bozmaya çalışır. Bunu da yine de narsisistlerin birçoğunda görebiliyoruz. Eğer çakra az çalışıyorsa başkalarının hislerine aşırı duyarlı olur. Yani aşırı empati hep başkalarının önünde koyar. Bu da aslında doğru değil. Eğer çakra dengede çalışıyorsa dünyaya ve maddiyata aşırı bağımlılığı olmaz. Evrensel bilgi akışına açık olur insan. Genelde bu hipofiz bezimiz genelde algılamayla alakalıdır. Taşı safirdir, kokusu nane, yasemin, ses olarak kozmik boyutlu seslerdir. Üçüncü çakra efendim boğaz çakramız. Rengi mavidir. Kendimizi ifade ve iletişim gücümüzü temsil eden bir çakradır. Çakra fazla çalışıyorsa insan kendini beğenmiş ve kibirli olur. Bunu da narsisistlerde her zaman görebiliriz. Sürekli başkalarını kınar, eleştiren insanlardır. Eğer çakra az çalışıyorsa zayıf karakterli ve iradesizdir insan. Bunu genelde gizli narsisistlerde görebiliyoruz.
Çakra da dengede çalışıyor ise şimdiki anı yaşar, anın tadına bakar, kendini doğru ifade eder. Genelde kulaklarımız ile işitme ile alakalıdır. Ses olarak yüksek frekanslı müziktir. Taş olarak turkuazdır. Kokusu okaliptus ve adaçayıdır. Dördüncü çakra efendim kalp çakramızdır. Tam şu iki göğsünüzün ortasında gelen bölgedir. Rengi yeşil ve pembedir. Sevgi çakrasıdır. Bu çakrayı keder ve üzüntü kapatır. Genelde anne babasını erken yaşlarda kaybetmiş veya terk edilmiş veya istenmemiş, çok şey kaybetmiş insanlarda bu kalp çakrasının blokaj olduğunu görebiliyoruz. Eğer bu çakra fazla çalışıyorsa panik, depresif ve abartı eğilimleri olur. Eğer bu çakramız az çalışıyor ise sürekli bir kendine acıma durumları olur, korku olur. Korku ise bu bölgeyi kapatır. O yüzden blokaj oluşur. Eğer çakra dengedeyse şefkatli ve her şeyin iyi yanını gören pozitif bir insanda olur. Dokunma ile ilgilidir genelde. Biliyorsunuz narsisistlerde de bu genelde yoktur. İnsanlara dokunduklarında da böyle bir şey hissetmezler. Ondan sonra kokusu gül, taşı zümrüt, ses olarak ilahiler, mistik müzikler. Beşinci çakramız efendim solar plexus dediğimiz çakra güneşle ile ilgilidir. Göbek deliğimizin tam dört parmak üzerinde yerleşir. Tam da şurası olur. Bu çakra utanç ile ilgilidir. Çok utandırılan insanlarda, çocukken böyle bir travmalar yaşayan insanlarda blokaj meydana gelir. Çünkü bizim en önemli enerjiyi oradan aldığımız için dışarıdan eğer bir negatif enerji hissediyorsunuz, şuranızı kapattığınızda o dışarıdan gelen negatif enerjiyi de engellemiş olursunuz. Eğer bu çakra çok fazla çalışıyorsa mükemmelliyetçi ve kompleksli insan olurlar genelde. Biliyorsunuz narsisistler aşırı mükemmelliyetçidir, hiçbir şeyi beğenmezler ve çok kompleksli insanlardır. Genelde şu çakrasının blokajı olduğunu görebiliyoruz. Eğer bu çakra az çalışıyorsa yalnızlıktan korkar, kıskançlık ve güvensizlik olur. Bu da birçok narsisiste görebiliyoruz. Eğer bu çakra dengede ise neşeli ve kendine güvenen, pozitif, kararlı, iradeli insan olur. Genelde bu çakramız görme ile ilgilidir. Kokusu limon, lavanta, biberiye, taşı sarı renkli taşlardır.
Müzik olarak da rahatlatıcı müziklerdir genelde. Altıncı olarak ise efendim çakra, altıncı çakra göbek deliğimizin bir karış aşağındadır. Rengi de turuncudur. Genelde zevk almayla alakalı olan bir çakramızdır ve suçluluk duyguları bunu kapatır. Eğer çakra fazla çalışıyor ise hırslı, başkalarına saygısız olur insan. Hayal ile gerçeği ayırt edemez. Bunu kimlerde görüyoruz? Genelde paranoid kişilik bozukluklarına sahip olan insanlarda görürüz. Hayal ile gerçeği ayırt edemiyorlar. Eğer bu çakra az çalışıyor ise aşırı utangaç, suçluluk duygusu duyan, ayrıca bu bölgede ve hormonlardaki rahatsızlıkları bu çakrada sorun olduğuna işarettir. Eğer çakra dengede çalışıyor ise arkadaş canlısı, başkalarını anlar, işte mizah gücü, mizah anlayışı yüksek olan insanlardır. Genelde tat almayla alakalıdır. Kokusu sandal ağacı, ıhlamurdur. Taş turuncu ay taşıdır. Ses olarak tabiat ve su sesleridir. Yedinci çakra efendim kök çakramızdır. Bacak arasında uzanan, toprağa açılan enerji girişidir. Ve rengi kırmızıdır. Dünya enerjisinin bedene girişini sağlar. Genelde bu bizim hayatta kalma isteğimizdir. Ve bu çakrayı en fazla korku kapatır. Yani korkularımız ile ilgilidir. İç dengenin olması için en tepedeki taş çakramız ile uyum içerisinde olması gerekiyor. Eğer bu çakramız fazla çalışıyor ise kişi aşırı egoist, maddiyatçı ve öfkeli, sinirli bir insan demektir. Az çalışıyor ise güvensiz ve yaşama isteği az, böyle negatif, intihara meyilli olur sürekli, sürekli bir kızgınlık hali olur, herkeste bir nefret etme hali de olur insanlarda. Bunu yine de en çok narsisistlerde görebiliyoruz. Dengede ise hayat enerjisi yüksek, sevecen, paylaşmayı seven, eli açık insanlar olur. Etkileyen madde ise toprak elementidir. Çünkü kök çakrasıdır. Hissiyatı koklama duyusudur. Kokusu karanfil ve sedir ağacıdır. Taşı kırmızı akik, ses olarak doğal seslerdir. Şimdi gelelim çakraları nasıl açabiliriz kendimiz. Ufak bir meditasyon yöntemiyle kendiniz de açabilirsiniz. Eğer dediğim gibi yapamazsanız mutlaka biyoenerji uzmanına başvurabilirsiniz. Şimdi elinizi hangi bölgede o eksikliği hissediyorsanız, örnek verelim kalp çakranız diyelim. Elinizi o bölgeye koyarak çakrayla ilişkili renkte Bir ışığın oraya aktığını ve temizlendiğini düşünebilirsiniz. Düşünce gücüyle temizleyeceğiz çünkü. Ve o bölgeye uygun renklerden de faydalanabilirsiniz. Yani videonun başında söylemiştim ya, bütün çakraların renkleriyle, taşlarıyla birlikte bu elementleri kullanabilirsiniz sembol olarak. Bir giysi o renkte giyebilirsiniz. Örneğin bir sürü renkler saydım, hangisini istiyorsanız. Ya da taşı elinize alarak o bölgede tutarak enerjinin temizlendiğini hayal ederek olabilir. Bu seansı yaklaşık 15 dakika yaptığınızda kendinize bir meditasyon bir şekilde onu bastırarak onu yaptığınızda genelde insanlar ağrı hissederler. Eğer kalbinizde bir blokaj gerçekleştirdiyse bunu tutarak böyle meditasyon yaptığınızda orada bir ağrı gerçekleşir ve onu düşüncenizin gücüyle onun akıp gittiğini hissetmeniz ve düşünmeniz gerekiyor. Dengelemek için ise 7 çakrayı uygulama dışı bırakarak diğer 6 çakrayı birbiriyle şöyle eşleştirebilirsiniz. Mesela 1 ile 6'yı, 2 ile 5'i, 3 ile 4'ü. Nasıl yapıyoruz? Elimizin birinci çakrayla diğer elimizi ise 6. çakraya koyuyoruz. Hiçbir şey yapmadan birkaç dakika şu şekilde duruyoruz. Yani bunu düşünce gücüyle yapmanız gerekiyor. Bu sayede enerji birbirinden diğerine akarak dengelenmiş oluyor. Şimdi 1 ile 6 dengelenirken ne oluyor? Maddiyatımız ve maneviyatımız dengelenir. 2 ile 5 dengelenirken düşüncelerimiz ve ifade ettiklerimiz dengelenir. 3 ile 4 dengelenirken biz bir duyguları dengelenir. Ben biz duyguları dengelenir. Bunu yaptığımızda ve son olarak aura temizliği için işte sirkeli suya yıkanabilirsiniz ve evinizin her yerini sirkeyle yıkayabilirsiniz. Mesela Kur'an araştırmacılar hatta şunu tavsiye ediyorlar. Kehf suresini bol bol okuyabilirsiniz. Biliyorsunuz Kehf suresi de 7 uyurlar diye geçer. Ama aynı zamanda 7 çakramız ile ilişkilendiriyorlar birçok bilim insanları. Ben de onlara katılanlardanım, inananlardanım. Bol bol Kehf suresini evinizde dinleyebilirsiniz. Veya işte diyorsunuz ki benim partnerim narsisist, ben nasıl bu çakra temizlemesine ikna edebilirim? Ona artık siz, yani narsisistiniz ile diyalogunuz nasıl?
Onu kendi tarzınızı yansıtarak, işte narsisistiniz artık neye inanıyorsa, işte dersiniz senin üzerinde göz olduğunu düşünüyorum. Sen çok göze batıyorsun. İşte hani narsistleri biliyorsunuz, pohpohlamadan onlara bir şey yaptıramazsınız. İşte yani ne bileyim, nazar olduğunu düşünüyorum üzerinde. Şunu yaparsak sanki temizlenirsin gibime geliyor diye kendi tarzınızda yansıtarak ikna edebilirsiniz bu tarz meditasyonlara, bu tarz çakra temizliklerine. Ama şunu unutmayın, sen bir hastasın, senin işte kalbin blokaj olmuş, onu açmamız lazım veya işte ya ne bileyim boğazın düğümlenmiş, onu açmamız gerekiyor demek yerine işte sen çok sık sık nazara geliyorsun, sen sık sık işte insanlar seni gördükleri zaman işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, ben de seni korumak istiyorum gibi. Yani onun daha çok narsisistin hoşuna gidecek tabirler, kelimeler kullanarak, seçerek yaparsanız bu şekilde ikna edebilirsiniz. Efendim, bu videoma dinlediyseniz ve deneyimlerseniz deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Yorumlar kısmında bekliyorum. Hepinize bol bol şifalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.